Bu videoda formların kısıtlanması ya da belli birimlere, gruplara, kişilere yetkilendirilmesi konusunu konuşacağız. Şimdi form oluştururken 6 tane hazır formumuz var, görüyorsunuz burada. Diyelim ki bunlardan bir tanesini kısıtlamak istiyoruz. Fiyat teklifi formunu mesela. Bununla ilgili bir kısıtlama gruba ya da birime nasıl yapılır onu görelim. Yönetim panelini açıyorum. Belge ve süreç yönetiminde form tanımlarını açıyorum. Fiyat teklifi formuydu ilgilendiğim kısım, yani yetkilendireceğim kısım. Burada dilersem gruplara yetki verebilirim. Buradaki grup ikonunu tıklayarak ya da yetkili birimleri tanımlayabilirim. Fiyat teklifi formunu örneğin birimlere kısıtlamak istiyorum. Organizasyon şemasının ağaç yapısı gelir karşıma. Eğer ki en tepedeki şu en üstteki seçeneği tıklarsam, tüm birimleri seçersem herhangi bir kısıtlama uygulanmaz. Ya da dilersek bunu tamamen kaldırabiliriz. Bu durumda yine kısıtlama uygulanmaz. Peki arada niye fark var? Niye böyle bir şey? Yani hepsini seçmekle seçmemek aynıysa ne anlamı var diye düşünebilirsiniz. Şöyle bir anlamı var bunun. Organizasyon şeması sabit bir şey değil, statik bir şey değil. Yani zaman içerisinde değişebiliyor. Biz burada diyelim ki İdari İşler Direktörlüğü'nün altında İdari İşler Müdürlüğü, İnsan Kaynakları Müdürlüğü var. Bir de yarın bir gün buraya işte atıyorum Satın Alma Müdürlüğü diye bir müdürlük geldiğini varsayın. Tamamının işaretlendiği durumda eğer Satın Alma Müdürlüğü diye bir şey buraya gelirse yetkisiz olarak gelecek. Yani böyle sanki işaretlenmemiş gibi gelecek. Bunu etkiler bu. Peki nereden gelecek? Biz açmıyor muyuz bunları diye düşüneceksiniz şimdi. Ne alakası var şimdi? Yani niye böyle bir şey gelsin? Onun sebebi şu. Organizasyon şemamız ve diğer kullanıcı bilgileri vesaire dışarıdan sisteme veri yükleme yöntemiyle alınabiliyor. Yani şurada genel ayarlar altında otomatik veri alma diye bir seçeneğimiz var. Bu başka bir videoda bunu inceleyeceğiz. Biz burada otomatik olaraktan sisteme organizasyon şemasını, kullanıcıları ya da veri setlerini belli zaman aralıklarıyla yükleyebiliyoruz. Böyle bir durumda tekrar dönüyorum belge süreç form şablonuma. Fiyat teklifi formumun organizasyon şemasında şimdi burada hepsini işaretlersek Ve siz dışarıda bir sistemde yönettiğiniz organizasyon şemanızı, diyelim kullandığınız bir ERP sistemi var. O sistemde o yönetiyorsunuz ve onun buraya otomatik gelmesini sağladınız bir şekilde. Buraya yeni bir birim açıldığında siz bunu hepsini işaretlemişseniz o birimin yetkisi olmayacak. Bunu unutmayın. Yeni gelen bir birimin çünkü yetkilendirilip yetkilendirilmeyeceğini sistem burada ayıklamaz. Yani bunu ayırt edemez. O yüzden hiçbirisini işaretlememeniz daha mantıklı. Hiçbir şey işaretli değilse yeni gelecek birimler de bu kısıtlamadan etkilenmeyecek anlamına gelir. Şimdi iki tane kısıtlama durumu var. Birisi bu organizasyon şeması. Bir diğeri de grup kısıtlaması. Burada bir gruba kısıtlama yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Eğer buraya ekle deyip mesela atıyorum buradan sadece muhasebe grubundakiler kullanabilsin demişsek artık bir kısıtlama var demektir. Diyelim bu kısıtlama yok. Siliyorum bunu. Muhasebe grubuna veya herhangi bir gruba bir kısıtlama yetki vermedim, kısıtlama uygulamadım. Aynı şekilde organizasyon şemasında da bir kısıtlama yok. O zaman herkese açıktır bu. Herkes kullanabilir bu formu. Ama eğer ki ben mesela sadece muhasebe müdürlüğü kullanabilir demişsem bu fiyat teklifi formunu ve bunu kaydetmişsem artık bir kısıtlama var. Dolayısıyla bu formu kullanabilecek olanlar sadece izin verilenler olacaktır. Fiyat teklifi formuna ayrıca bir de grup yetkisi verebilirim. Bunu şey yapmayalım. Yani mesela insan kaynakları da bunu kullansın diyebilirim. Bu durumda şöyle bir şey yapacak sistem. Eğer ki kullanıcı insan kaynakları ya da burada yetkilendirilmiş gruplardan herhangi birinin üyesi ise veya yetkilendirilmiş birimlerden birisinin çalışanıysa, burada bir tane birim yetkilendirilmiş, bunlardan birinin çalışanıysa o formu kullanabilir. Yoksa kullanamaz. Mantık bu. Bir de şunu izah edip sonra gerçekten nasıl çalıştığını görelim. Mesela pazarlama ve satış direktörlüğüne yetki verdim ama altındaki birimlere yetki vermedim. Bunun mantığı nedir diye aklımıza bir soru gelebilir. Mantığı şu: direktörlük seviyesinde çalışan personel olabilir. O direktörlüğe bağlı alt müdürlüklerde çalışan personelleri dahil etmek istemiyor olabiliriz. O zaman onları manuel olarak bir bir eklememiz gerekli. Organizasyon şemalarının nasıl yapılandırıldığı şirketin politikasına bağlı bir şey. Bazen bu bölgeleri filan da ifade edebiliyor. İşte pazarlama satış direktörlüğünün altında işte Anadolu satış ya da ne bileyim Avrupa satış gibi kıtalar, ülkeler, iller yapılandırılmış olabiliyor ve siz bunun sadece bir tanesinin çalışmasını ve direktörlük seviyesindekilerin çalışmasını isteyebilirsiniz bu formla. Bu yapılandırma sebebiyle yani üst birimi tıkladığımızda alt birimler otomatikman bunu içermez. Her birisini ayrı ayrı vermemiz gerekir. Şimdi bu kısıtlamayı aktifleştirdik, muhasebe müdürlüğünü, ve kaydettik. Şimdi Muhasebe müdürlüğü çalışanı olmayan bir kullanıcıyla login oldum. Jackson kullanıcısıyla giriş yaptım. Bu Jackson kullanıcısının profil bilgilerinden yazılım müdürlüğünde çalıştığını görüyorum. Bu muhasebe değil. Şimdi yeni form oluştur butonunu tıkladığımda bakın eksik geldi. O fiyat formunu göremiyor. Jackson'ın böyle bir yetkisi yok. Aynı testi muhasebe müdürlüğünde çalıştığını bildiğimiz bir kullanıcıyla deneyelim. Yeni form oluştur dediğim zaman bakın burada fiyat teklifi formunu görebildiğini görüyorum. Yani yetkilendirme bu kullanıcıya açık. Bu şekilde yönetim panelinden istediğiniz formu, istediğiniz kişi için, daha doğrusu kişi demeyelim, gruplar ve birimler için kısıtlayabilirsiniz. Bir kısıtlama daha var. Onu da gösterelim. O şekilde devam edelim. Son bir kısıtlama yeri daha mevcut. Belge ve süreç açıyorum. Form şablonumu açıyorum. Şimdi fiyat formunun üzerindeki, fiyat teklifi formunun üzerindeki bu kısıtlamayı kaldırdım. Herkes kullanabilsin. Hatta gruptaki kısıtlamayı da kaldırayım. İnsan kaynakları grubunu da siliyorum. Yani herkes kullanabilir. Fakat fiyat teklifi formunun özelliklerinden şöyle bir kısıtlama daha yapacağım. Şablonun kullanılabileceği dilleri seçeceğim. Diyeceğim ki bu şablon sadece Türkçedeyken kullanılabilir. Diğer dillerde kullanılamaz dedim. Tamam. Şimdi adminle de test edebilirim. Gerçi admin'in her şeyi her zaman kullanma yetkisi var. Bir kullanıcıyla test edelim. Çıkış yapalım. Emma kullanıcısıyla açıyorum. Yeni form oluştur dediğimde fiyat teklifi formumu gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Burada bir şey yok, sıkıntı yok. Şimdi tekrar form oluşturma ekranına geldim. Buradan dil değiştiriyorum. İngilizce yapayım arayüzü. Bakın İngilizce yaptığım anda gitti. Daha başka bir dili test edeyim. Fransızca yapayım mesela. Orada da yok ama Türkçe çalışmak istediğim zaman fiyat teklifi formu geldi. Buradan bunu şu amaç için böyle bir kısıtlamamız var. Bazı formlar belli başlı dillerde için özelleştirilebilir. O dille özel bir uygulama olabilir. Her dil için farklı bir şablon tasarlamak isteyebilirsiniz. Belki farklı çalışan, farklı alanlar olan. Böyle bir kısıtlama da yazılımın arayüzünde mevcut. Yönetim panelinden bu yönetilebilir. Kısıtlama ile ilgili söyleyeceğimiz bu kadar.